Aşkım okumak zorunda mısın? Bilmiyorum da üzüldüm yani biraz. 3 aylık abone olarak yani incindim. İncindin.
İncinmişsin.
Limitless sen mi yaptın bunu? Bir dahakine müziği biraz daha kanka ver, fazla ver. Müzik hiç duyulmuyor. Biraz müzik ver ya bir dahakine.
<laughs> Biri demiş ki Nesin hayatın en uzun 2 dakikası. <laughs> Gerçekten öyleydi. <laughs> Bitmek bilmedi.
<laughs> Ben neye bakacaktım da sen bir dakika dedim bunu attın? Ha buna bakacaktım. Hadi buna da bakalım.
Evet. İşten boşlar. Pasapata kale kale.
Bu kodum kanalına niye abone
Webcam'i sağ alta koysan abi.
Webcam sağ alta koy bir şey Verdi orada.
Aynen.
Tamam.
Aynen.
Tamam koydum ya. Cam yeri var. Güzel. Bak bu editlerde çok güzel. Kamera yeri belli.
Bir şeymiş. İnanılmaz büyük bir artış varmış YouTube'da. Ne artışı ya? Ne artışı ya? Nerede artış? Ya baba gözünüzü seveyim ya.
Hepsi çok güzel. Dur o zaman dur. Sensitivity'yi şu an osuruk dahil her şeyi duyacaksınız. Hazır mısınız?
Hazırız.
Haydi. Eray geldi. Götten.
Selamünaleyküm lordum.
Aleykümselam. Geliyor mu şu an bu? Şu an duyuyor musunuz? <laughs> Lordunu sikeyim.
Niye havasını tutuyor ama?
Show me skin please, Reyna. Oh my god, what is this?
Give skin. You want it?
Yes, please. Oh, thank you.
Neydi
Başlayalım kanki.
Hasan'ın yarrağı kadar lezzetli bir şey yalama.
Ya oğlum,
Oğlum bir dakika sus lan. Bir tane vuracağım şimdi suratına ağzına ortasına.
Kime vuruyorsun lan sen?
Odada değil çocuğu nasıl konuşturuyorsunuz ya?
Sonra rakip Viper'ın herhangi bir zehir alanına değdikten sonra direkt olarak 50 can kaybedeceksiniz.
Yo öyle olmadı, bizi bayılsaydınız s**keydiniz bir de.
Hayırdır? Efendim baba, yayındayım. Ha evet, acil mi? Sipariş mi? Gene takke mi yolladılar eve? Yok, takke değil bu sefer.
Abone olmuş. Boğa bir ara tanışak ya deyip ikinci ayını kutlamış. Beni tanımıyor musunuz abi zaten?
Orospu çocuğu işte.
Çok uzun bir yazı yapmışım, bakarız. Arda 5 atmış abi, rüyamda götüme pantolon sokuyordun. Tövbe estağfurullah tövbe. Niye hiç adamlar geliyor bize? Niye 12 12 12 10 12 14 12 12 14 12?
Allah
Sigara biraz fazla içiyorum ya.
Sonra?
Arkadaşlar lütfen şu kanalı artık büyütebilir miyiz? Lütfen ne olur ya. Lütfen. Artık hala kanala abone olmazsanız Sizin ayıbınız.
Büyütelim.
Döner kavşakta 3. çıkışı kullanın.
3, 1.
Şu kanalı da büyütün artık.
Tamam bacım. Ama öyle emrivaki verme bana s**meyin ana.
Benim kanalı.
Cinler geldi. Kendi kendine duruyor ya bu.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Ananı s**eyim vurdu beni. Ne vuruyorsun? Amına kodum çıkardı. Önünü görmem mi? Gol atır gelir ha. Kör gözünü s**timin de var. Bir daha söyleyiverin buna.
Hayır hayır.
Abi sen Kayserili misin?
Ben Manavgatlıyım.
Ya ne Manavgat'ta böyle bir dil mi var ya?
Yörüklerden ha, yörüklerden.
Gel geç sana bir tur attıran orada bir danıtan.
E gel.
Gezelim beraber denize gireriz.
Hangi Manavgat abi bu?
Aşağı Pazarcı Mahallesi. Yaz Google'a var mı yok mu? Aşağı Pazarcı yukarıda olmazlar ya.
1942'den beri Antalya'da yaşıyorum. Ne Manavgat?
Yani Antalya'nın arasında gezerim gezerim. Ben ne vereceğim abi? 25 sene Manavgat yaşamış adam.
Sen Manavgatlı değilsin. İnsanları kandırıyorsun. Burada binlerce insanı kandırıyorsun. Ben Kıbrıslıyım. Ben Kıbrıslıyım.
Kıbrıs'ı diye.
Nereden anlayacak Kıbrıslı olup olmadı mı kardeşim?
Kemal'in gizli gerginliği değil mi? <laughs> Allah'ım bir olay yaşanmasa bari gerginliği kardeşimin.
Yani insanları kandırıyorsun binlerce insanı. Ben Kıbrıs'a
Nasıl kandıracağım be genlerim? Nasıl böyle bir Kıbrıs ağzı yoktur? Aynısı kardeş. Ama ben Manavgat'a gittim. Senin gibi bir tane insanla karşılaşmadım.
Ulan bak yayının güzelliğine bak. Jahrein var, şive komedisi var, drama var.
Oo.
Ya bunlar iyisi olabilir mi ya?
Bir tek o
Neyi? Telefon atmayın mı? Orijinal ne ki onun? Atıp tutmak mı direkt? Ya böyle huyları kim çıkartıyor amına koyayım ya.
Şu ya, bu.
Kim dedi de kim dedi ya chatte onu?
He aynen. Renk körüyüm, renk körüyüm. Editliciler bak sakın ha. Paylaşmayın lan beni artık. Renk körlüğüne dalga geçmeyin lan artık benimle. Bir de millet gülüyor. Komik bir şey mi?
Alo, internetim mi gitti?
Allah kahretmesin ya.
Şive mi come to BBL? <laughs> Tövbe yarabbim.
Ne oldu?
Kodumunun. Ödüm koptu lan.
Ne oldu?
Robot gelmiş kendi kendime ayağıma amına koyayım. Yapıyor. Korktum var ya. İlk deprem oldu sandım. Ulan etrafa bakıyorum insan yok. Ayağıma bir şey didikliyor. S**eyim. 3 yaş yaşlandım bak yemin ediyorum.
Harbiden şifa değil mi şu ustam? Kalp damarlarım tıkandı diyen de her sabah 3 tane peynirli poğaça gömüyor. Amına koyayım. Tanesinin içinde 80 gram margarin var. Yavşak. Türk mutfağı sanki kalp damarını açıyor da yarağıma bak hele. Damarları tıkanmış. Acı atıyorum abi.
Ya.
Amına koyayım.
Fuck you bitch.
Amına koyayım.
Fuck you bitch.
Yes, bad words bro, bad words. Ha?
Bu videoyu YouTube'da görürseniz de Batuhan beni vurduruyordur ona koyayım. Götü yiyen bunu atsın YouTube'a hadi şimdi. Hadi bakalım gel. Yo bundan sonra böyle. Eğer bu videonun bu kısmını YouTube'da görürseniz de likelayın.
Aynen öyle.
Bana bir invite atsanıza.
Batuhan, bir şey soracağım sana Batuhan.
Efendim.
Sen niye arada bir full screen'e geçip insanların canını sıkıyorsun?
Ben de gülecektim, ben de eğlenecektim, eğlenemedim. Amına koyayım ya.
Batuhan da editlere çıktı ya, bir daha uğramıyor buralara amına koyayım tabii.
Aynen.
Editlere çıkıyor artık. Ne işi var ki artık buralarda? O da kendi yolunda yani, anladın mı? Neyse şimdi diss atmayalım da yayıncılık hayatımızı bitirmesin amına koyayım.
Tövbe estağfurullah ya, çete yazdığı şeye bak, Allah'tan büyük Miranda var. Rab
Aman aman aman. Aman aman.
Yemin ederim benimle bir alakası yok ya. Allah'ım bana günah yazma yazıyorsan da. Ses
Öyle olmaz. Dilekçe yaz. <laughs> O gönder.
okuyunca ben söylemiş sayılmıyorum.
Arkadaşlar bu kadar şey üstüne alkol içmeye çıkarsak kötü şeyler yaşanır. O yüzden koşuya çıkıyorum. Ananı sikeyim, buraya gidilir mi koşuya ya? <laughs> Yürüyüş parkına gitsene.
Mutsuzum. Lütfen hemen analarınızın babanızın kredi kartını çalıp abone olun.
Bir sorun var. Ben gittiğimde siz de bunu düşünün lütfen. Her çiş zamanı kaka zamanı mıdır yoksa her kaka zamanı çiş zamanı mıdır? Hayırlı akşamlar.
Tam bu altında büyük ihtimalle.
Evet orada.
Ananı sikeyim. Bu ne lan böyle?
Ne yaptı?
Oğlum bu adam bitirmiş gibi oyunu.
Her kaka zamanı çiş zamanı mıdır? Hayırlı akşamlar.
Tam bu altında büyük ihtimalle.
Evet orada.
Vay amına koyayım.
Vay amına, harbiden amına koyayım.
GG's.
Kuzi sıra sende koçum.
Söyleyeyim abi, hangisinden gireyim?
Ali Tune'lu Kuzi.
Ben o sırada Alfred'i hallediyorum. Hallet Kuzi.
Tamam bak siz gelin orada böyle başlayak.
Yok dinliyorum buradayım. Buradayım.
He, bas ototune.
Aliko, Aliko, Aliko. Cücali. Aliko, Aliko, Aliko.
Ya bunlar Jahrein'e ne zaman böyle bir eziyette bulundular? Hangi yayın bu? <laughs> Jahrein dedi ya, dinliyorum ben dedi ya Ahmet'te. Hani acaba ne tepki veriyor o esnada? <laughs> Ne zaman yapıldı bu eziyet? Dün mü?
Yogali, domali. Yeah. Yogali, darali, marali.
Amin oğlum. Küçücük boyu vardır Ali.
Sevgilimden ayrıldım ve unutamıyorum. Bak şimdi kardeşim. <clears throat> Herkes not alsın. Bakın arkadaşlar. Dünyayı geçtim. Kendimizi Türkiye ile sınırlıyoruz. Nüfusumuz aşağı yukarı 80 milyon. 2.9 milyonluk potansiyel partnerin var sadece Türkiye'de. Ve sen bana diyorsun ki 3 aydır vaktimi beni istemeyen birisiyle kaybediyorum. Sen salak mısın? Çünkü bu bizim cinsellik ve ilişki konusunda eğitimsiz bir millet olmamızdan kaynaklanıyor. Bu kadar hayal dünyasına kendinizi kaptırmayınız. İlişkimiz oldu ve ayrıldık. Bir tarafın artık devam etmeye niyeti yoksa sen istediğin kadar kürek çek. Mutsuzluk. Mutsuzluk. Sırf alıştığın şey devam etsin diye hem kendini hem karşındakini mutsuz etmeye hakkın yok. Her gün sevmediğin biriyle aynı yatağa girmek mutsuzluk. Yapmayın. Sevmediğin biriyle sevgili kalmak mutsuzluk. Zamanınızı harcamayın. Elimize verilmiş 60 yıl, 70 yıl, taş çatlasın 80 yıl. Sakin olun, derin nefes çekin, yeni ufuklara bakın.
Doğru.